Muğla'nın Ula ilçesinde devrilen pikapta bulunan eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci ile yanında bulunan kişi yaralandı. Muğla'dan Denizli istikametine seyreden Zeybekçi'nin içerisinde bulunduğu 20 AGZ 623 plakalı pikap, Gölcük mevkiinde yoldan çıkarak devrildi. Kazada Zeybekci ile yanında bulunan Doktor İbrahim Ünlü yaralandı. Yaralılar kaza yerine gelen sağlık ekiplerince Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Zeybekci ve Ünlü'nün sağlık durumu hakkında gazetecilere bilgi veren Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Turhan Togan, "Bakanımızın durumu gayet iyi, herhangi bir sorun görünmüyor. Kendisini müşahede amaçlı takip edeceğiz. Bugün misafir edeceğiz. Herhangi bir cerrahi müdahale gerektirecek durum yok" dedi. AK Parti Muğla İl Başkanı Gültekin Akça da Zeybekci ve arkadaşının tomografilerinin çekildiğini ve emniyet amaçlı bir gün hastanede kalacaklarını söyledi. Nihat Zeybekci, tedavi gördüğü hastanede yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Değerli dostlar, elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Bir kaza geçirdik, gayet iyiyiz. Merak etmeyin. Merak edip de arayan bütün dostlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle yakından gelmeye çalışan dostlara da hiç gerek yok. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri korusun. Allah emanet olun.
AK Parti Muğla Milletvekili Kadem Mete ise şöyle konuştu.
Sayın Bakanımızın durumu iyi. Yani ufak tefek sıyrıklar var. Kaşta küçük bir açılma var. Onun yanında bulunan doktor arkadaşı, yani seyahatte kendisine eşlik eden arkadaşın birazcık daha fazla zarar görmüş gibi ama Allah'a şükür olsun herhangi bir hayati tehlike yok, kırık çıkık yok. Ufak tefek kazadan mütevellit yaralar var. Doktorlarımız da müdahalede bulundular. Bu akşam tedbir amaçlı misafir edecekler. Yarın büyük bir ihtimal taburcu olabilirler. Yani başka bir yere gidebilirler.